Hadi gelin iki bin yirmi model bir MacBook Air iki bin yirmi dört yılında hala alınır mı? Bunun cevabını verelim. Performansı yeterli midir? Günümüz koşullarında donanım olarak bizlere yeterli imkanları sunuyor mu? Bunların hepsinin yanında üç yıldır ben bu cihazı kullanıyorum ve sizlere deneyimlerimden bahsedeceğim. Bugün hala teknoloji mağazalarına gittiğimizde iki bin yirmi model MacBook Air'i görebiliyoruz. İkinci el pazarında da oldukça fazla bulunabiliyor ve hızlı bir şekilde satılıyor. Bu da demek oluyor ki insanlar gerçekten bu cihazı alıyorlar ve kullanıyorlar. M üç işlemcili MacBook Air'i bu yıl içerisinde gördük. Bu yılın sonunda veya gelecek yılda M dört işlemcili bir MacBook Air göreceğiz. Yeni MacBook Air'ler gerçekten çok güçlü ve çok kullanışlı bilgisayarlar. Fakat fiyat olarak o kadar ulaşılabilir olmayabiliyorlar. Fakat bu tarafa geldiğimizde iki bin yirmi model M bir işlemcili bir MacBook Air almak istediğinizde çok daha uygun fiyatla karşılaşıyorsunuz. Hadi gelin bu cihazın önce tasarımına sonra da özelliklerine yakından bakalım ve performans testlerini de değerlendirelim. Öncelikle tasarım noktasında biliyorsunuz Apple eskiden MacBook Air'lerde kalından inceye doğru bir tasarım sunuyordu. Yani bu da MacBook Air'in bir imzasıydı aslında. MacBook Air ilk tanıtıldığında bile yani bu özelliğiyle yani en uç kısmının çok ince olmasıyla öne çıkan bir cihazdı. Bugüne geldiğimizde hala ince fakat düz tasarımlar bulunuyor. Alüminyum bir gövde yapısı var. Yani özellikle Windows'larla karşılaştırıldığında bu cihazda trackpad'i kullandığınız zaman mouse gereksinimi bile duymuyorsunuz. Çünkü her işinizi bu trackpad üzerinden çok kolay bir şekilde hallettiğiniz için mouse'a gerek kalmıyor. Yani kafede vesaire dar bir alanda çalışmanız gerekiyorsa bu yönüyle çok pratik. Diğer taraftan klavyesi ise gerçekten güzel bir yazma hissiyatına sahip. Normalde ben başka bir bilgisayar kullanıyor olsaydım ekstra bir klavye ile birlikte kullanırdım. Fakat MacBook Air'de gerçekten güzel bir klavyesi var. Tüm yazı işlemlerinize vesaire çok akıcı bir şekilde kullanım sunuyor. Klavyenin sağ üst kısmına geldiğimizde ise açıp kapama butonunu görüyoruz. Bu açıp kapama butonu aynı zamanda parmak izi işlevi görüyor. Parmak izi okuyucusunda kullanımı oldukça pratik. Ekran tarafına geldiğimizde ise I P S Retina bir ekrana sahip. on üç nokta üç inç, iki yüz yirmi yedi P P I bir piksel yoğunluğuna sahip, iki nokta beş K, iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz çözünürlüğe sahip. Ayrıca dört yüz nit parlaklık sunuyor. P üç renk desteği sunuyor. Bu da demek oluyor ki bu cihazda gördüğünüz renkler gerçeğe en yakın şekilde size sunuluyor. Dijital çizim, video kurgusu vesaire yapıyorsanız sizin aldığınız görüntüyle başka bir monitöre veya televizyona aktardığınız görüntü aşağı yukarı aynı oluyor. Diğer taraftan farklı bir monitörde, farklı bir bilgisayarda bu görüntü düzenleme işlemlerini yaptığınız zaman renkler kayabiliyor. Sizin görmüş olduğunuz renkle başka bir monitördeki renk aynı olmayabiliyor. Fakat bu en gerçekçi görüntüyü sunduğu için diğer taraflarda da daha başarılı oluyorsunuz. Kutusunun içerisinden otuz wattlık güç adaptörü çıkıyor. Bu güç adaptörü de gerçekten taşınabilirlik noktasında çok şey katıyor. Neden? Farklı bir bilgisayar aldığınız zaman içerisinden bir adaptör çıkıyor, ayrı bir uzatma kablosu çıkıyor, bir şey çıkıyor. Zaten kablo oluyor sana yedi yüz elli gram falan yani. Bilgisayarın kendisi var iki kilo falan. iki buçuk kilo, üç kilo sen sırtında taşıyacaksın akşama kadar. Yani üç kiloya yakın bir kütleyi Sırtınızda gezdirmek zorunda kalıyorsunuz. Özellikle öğrenciyseniz veya seyahat eden biriyseniz, yani sırtınızdaki üç kilo size yürüyüş yaptığınız zaman, yorgun olduğunuz zaman ağırlık size oluyor otuz kilo yani. O öyle bir etki bırakıyor aslında. Giriş çıkış portlarından bahsedelim biraz da. Sağ tarafta üç buçuk milimetrelik jack girişi bulunuyor. Sol tarafında ise iki adet Type-C portu bulunuyor. DisplayPort Thunderbolt üç sıfır desteği var. Yani kırk gigabit'e kadar aktarım yapabiliyorsunuz. Bir adet harici ekranda altmış hertz'te altı K'ya kadar çözünürlük sunabiliyor. Bu Type-C tarafında soru işaretleri olabilir. Yani Windows kullanan birisi MacBook Air kullandığı zaman şunu diyebilir: Ben bunu alacağım ama mesela U S B A girişi yok. Ben bunu sürekli nasıl kullanacağım? Alabileceğiniz bir adaptörle bu işi çok basit bir şekilde çözebiliyorsunuz ve esasında şunu görüyorsunuz. Aslında ben bu kadar U S B, S D kart vesaire, hani bu bütün bu girişlere sürekli olarak ihtiyacım yok diye düşünüyorsunuz. Kullandığım üç yıl boyunca bu giriş çıkışlara çok az zamanlarda ihtiyacım oldu ve ihtiyacım olduğu zamanlarda da sürekli adaptörüm yanımdaydı. Profesyonel işler yapıyorsanız zaten MacBook Pro almanız gerekiyor. Onda da zaten daha fazla port var. H D M I portu olsun, S D kart portu olsun. Fakat bu tarafa geldiğinizde daha gündelik işler için, öğrenciyseniz vesaire bu fazlasıyla yeterli ve o kadar porta da ihtiyacınız olmuyor. Wi-Fi altı ve Bluetooth beş sıfır desteği var. İnternet hızı ve Bluetooth gecikmesi konusunda da herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Ben üç senedir Wi-Fi konusunda da herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bir kafeye gittiğimde kafenin en uç köşesinde de olsam veya evde kullanıyorken de çok güçlü bir Wi-Fi iletişim kurabiliyor. Ayrıca Bluetooth tarafında da gecikmesi çok az. Tükettiğiniz içeriklerde vesaire memnun kalıyorsunuz. yedi yüz yirmi p FaceTime H D bir kamerası bulunuyor. Bunun haricinde iPhone'unuzu bağlayıp bir webcam olarak da kullanabiliyorsunuz zaten. Ya bunu alınca zaten iPhone bir iPad kullanmanız sizin için çok daha rahatlatıcı oluyor. AirDrop olsun, işte telefondan kopyaladığınız bir yazıyı buraya yapıştırabilmek olsun, yazı işleriyle, görüntüyle vesaire uğraşıyorsanız bu alanlarda çok fazla şekilde işinize yarıyor zaten. Hoparlör tarafında Dolby Atmos desteği bulunuyor. Çok gür bir ses deneyimi yaşatıyor. MacBook Air'in ve Pro'ların hoparlörleri her zaman rakiplerine göre çok daha iyi olmuştur. bir kilo üç yüz gram bir ağırlığı bulunuyor. Şarj adaptörüyle beraber toplasanız bir buçuk kiloya falan gelir. O tarafta da gerçekten çok rahat olduğunu, çok taşınabilir olduğunu söyleyebilirim. Yani bir iş seyahatine çıkacaksanız, öğrenciyseniz, yani bütün gün sırtınızda çantayla gezmek zorunda kalıyorsanız en başında, yani bu biçilmiş kaftan.
Hadi gelin performans testlerinde M bir işlemcili MacBook Air modeli nasıl sonuçlar göstermiş? Geekbench testine geldiğimizde iki bin üç yüz seksen puan single core, sekiz bin altı yüz seksen dokuz multi core. OpenCL skoru ise on sekiz bin sekiz yüz on dokuz. Cinebench testine geldiğimizde ise bin dört yüz seksen yedi single core, altı bin altı yüz yetmiş üç multi core. Okuma ve yazma testlerine geldiğimizde iki bin yüz doksan üç megabayt bölü saniye yazma hızı, iki bin sekiz yüz kırk altı megabayt bölü saniye okuma hızı.
Gelelim videonun son kısmına. Siz bu cihaz hakkında ne düşünüyorsunuz? Önemli olan bu. Sizin ihtiyaçlarınız ve kullanım alışkanlıklarınız burada çok önemli. Sizin sorularınıza, sizin ihtiyaçlarınıza cevap vermeye çalıştım. Yani taşınabilirlik noktasında, pil performansı noktasında, e, ekran özellikleri noktasında bir sürü avantaj sunuyor. Peki siz bu cihazı almayı düşünüyor musunuz veya kullanıyor musunuz? Yorumlar kısmında sizin kullanıcı deneyimlerinizi ve sorularınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.